Kastamonu Güncel Haber, hoş geldiniz öncelikle. Merhabalar. Ben Kastamonu Merkez Budamış Mahallesi Muhtarı Hüseyin Karabacakoğlu. Kastamonu Budamış Mahallesi iki bin on dokuz yılı itibariyle mahalle oldu. O gün itibariyle sekiz yüz elli dokuz yüz nüfusumuz vardı. Şimdi şu anda iki bin altı yüz iki bin yedi yüz civarında nüfusumuz oldu. Tabii ki bunun nüfusu Doğa Kent, İstikbal Sitesi, Ümit Ticaret, Sevgi Evleri, ondan sonra işte yukarıda yapılan Yeşil Kent Ilgaz Evleri diye. Bunlarla birlikte toplamda iki bin altı yüz iki bin yedi yüz civarında şu anda güncel nüfusumuz var. Budamış mahallemiz e, Ankara yolu çevresine kurulmuş. Havaalanından aşağı inerken tabii ki bu mahallemizin e, genel yeni oluşu sebebiyle ihtiyaçlarımız var. Konuyla ilgili en büyük ihtiyaçlarımızdan sebepleri Karaçomak Deresi'nin ıslahı öncelikle en büyük Budamış'ın, Kastamonu'muzun e, görsel ve güzel yönüyle e, afetlerinden korunmasıyla ilgili mutlaka ki Karaçomak Deresi'nin geçen sene başlanmıştı, çok sevindik. beş yüz metre bir tarafı, beş yüz metre bir tarafı, bir kilometre bir koruma, taşkın koruma yapıldı. Bunun e, çevresinde e, Kastamonu'ya bağlantılı yollarımız olacak, bisiklet yolumuz olacak, yaya yolumuz olacak, yaya kaldırımıyla ilgili. Bunlar yapılırsa Kastamonu Budamış Mahallesi gerçekten de Kastamonu'ya hem değer katacak hem Kastamonu'da kendi değeri de artmış olacak. Burayla ilgili Aşağı Budamış Mahallemizde şu anda e, inşaatlar yapılmakta. İşte e, Urgancıların bir inşaatı var. İsim ver, versem sakıncası yok herhalde değil mi? Verirse. Ha, Dağkay'da bir inşaatı başlıyor. Bu inşaatlar yapılırken çünkü orada mevcut e, şu anda eski yol diye nitelendirdiğimiz yol arsa alanda kaldığı için imarlı yollarımızın şehir bağlantısıyla ilgili Cuma pazarına bağlantılı yollarımızın açılması lazım. Bu inşaatlar da en kısa zamanda başlayacağını söylüyorlar müteahhitler. Burada tabii ki bu yolumuz yapılırken D S Bölge Müdürlüğü'nce de Karaçomak Deresi'nin e, korunma, taşkın korunma duvarları mutlaka yapılması lazım ki belediyemiz de bu yolları yapabilsin. Yani beraber birlikte yapılacak bir yerler. Buna istinaden e, Ankara yolu çevresinde işte şehir şahane sitemiz var. Şehir şahane sitemizin inşallah Karayolları Bölge Müdürlüğümüzce buradaki kavşağın orada mobese kamerası vardı. Burada vatandaşlar ters yola girmekten ceza yiyordu. Bu cezaya müteakiben e, buradaki kavşak genişletilmesi yapılacak. Karşısında belediyemiz imarlı yolumuzu yapmış durumda. Şu anda orada bir düzeltmeyle inşallah bu hafta e, itibariyle bu yol kavşağını, oradaki sorunu çözeceklerini söylediler. Karayolları Bölge Müdür Yardımcısı Ali Başak Bey. Buna istinaden tabii bizim orada bir de durak eksiğimiz var. Otobüs durağı. Vatandaşlar kış geldi, öğrenciler okula gidiyor. Okula giderken yağmurda, yağışta mutlaka orada açıkta kalıyorlar, ıslanıyorlar. Bununla ilgili tekrar Karayolları Bölge Müdür Yardımcımız dedi ki muhtarım tamam, oraya da bir cep koyaraktan oraya da bir dudak, durak yeri biz size hazırlarız. Belediyenize durağı kor dedi. Bu konuyla ilgili bunun da sözünü aldık.
Bununla, bunun devamında e, inşallah Budamış, Budamış mahallemiz çok güzel olacak. Bununla ilgili tabii ki yollarımızda bir e, mobese kamerası istiyoruz. Mobese kamerası istiyoruz ki niye derseniz yukarıdan aşağı gelen araçlarımız çok süratli gelmekte. Yani buradaki hız sınırı seksen kilometre. Burası artık bir mahalle olduğu için seksen kilometre burada çok sürat teşkil ediyor. Bununla ilgili de yola konulan şeylerle hızın düşürülmesi. Çünkü karşıdan karşıya okul, öğrenci, ihtiyar, yaşlısı gelip geçerken belediye otobüsümüze veya kendi şeylere binecekleri zaman süratli geçen arabalarla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Ve devamında bir e, TOKİ'ye e, yol şeyi ile ilgili bir başlanma yapılmıştı. Allah razı olsun, biz onunla ilgili muhtarlık olaraktan işte oradaki TOKİ'deki vatandaşlar, sakinlerimiz bize Örencik TOKİ burası. Örencik Mahallesi'ne bağlı olan bir TOKİ. Bununla ilgili orada, orada yol sıkıntısı ve doğalgaz sıkıntısı yaşamaktalardı. Bize muhtar olarak geldiler oradaki mahalle sakinleri, TOKİ sakinleri. Dediler ki ya muhtarım bize bir yardımcı olur musunuz? Biz de büyüklerimize gittik. Bu konuyla ilgili belediyemiz büyük bir sorumluluk aldı. Bu yolla ilgili yola başladı. Şu anda dört yüz metrekaresi falan, dört yüz metre falan bir yeri kaldı. Geri tarafı bin altı yüz metrekaresi bitirildi. Toplamda iki kilometre bu yolumuz. İnşallah güzel bir yol oluyor. Bunun devamında da e, inşallah bu e, çevreye, çevre yoluna da bağlantılı bir yol olmuş olacak. E, arkadaş, be, tabii ki belediyemizden bazı eksik e, şeylerimiz var. Nelerimiz var? Yolun üzerinde bir e, Ümit Ticaret'ten e, Umut Kent'e kadar olan alanda bir imar eksikliğimiz var. İmar şu andaki belli bir alanda projesi herhalde Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bazı şeyleri hazırlandı ama bunun bitirilmesini istiyoruz. Niye istiyoruz? Yolun üzerinde duran vatandaşlarımız var. Bunlar doğalgaz istiyorlar. Doğalgazda da imarlı alan, imarlı yollar olmayınca e, doğalgaz verilemiyor. Bu konuyla ilgili inşallah e, belediyemiz çalışmalarını yürütüyor, e, yürüttüklerini söylediler geçen de gittiğimizde. E, bunun da en kısa zamanda bitirilmesini talep ediyoruz. Buna istinaden bunun devamında da mahalle aralarımızda tabii ki artık iklimler değişti. Bol bol sık sık yağışlar oluyor. Buna benzer şeyler oluyor. Mahalle aralarımızdaki mevcut yollarımızda biraz sıkıntılarımız var. Ama asıl olan şey imarlı yollarımızın açılması. Şehir şahaneden aşağı inen yolumuzun e, orada çevreden işte karayollarında, şehir şahanede onlarda yağan yağışlarla biriken yağmurların aşağı merkez mahallemizde sıkıntı veriyor. Evlere girmeye kadar, işte taşkın yapmaya kadar yol açıyor. Bunların e, taşkının önlenmesi için oradan aşağı mevcut olan bir imarlı yolumuz var. Ve mahalle arasında, merkez mahalle arasında olan imarlı yollarımızın kısa zamanda açılmasını talep ediyoruz. İnşallah bu konularla ilgili belediyemizle birlikte bir araya gelerekten mevcut alanlarda keşif, e, Fen İşleri Müdürümüz, KASKİ Müdürümüzle falan belediye başkanımızın yönlendirmesiyle Ee, inşallah bunların oluşmasını istiyoruz. Tabii ki burada belediye başkanımızdan bir randevu talep ettik. E, mahallemizin ihtiyar heyetiyle birlikte belediye başkanımızı göreceğiz. Bu sorunlarımızı belediye başkanımıza da anlatacağız. Belediye başkanımızla birlikte bu sorunların üstesinden geleceğimizden eminiz. Çünkü artık belediyemizde iyi bir şekilde çarşı işlerinde belli bir yerlerde çalışıyor. Onları gözle görüyoruz. Gözle görünen şeyler var. Budamış'ta da tabii böyle <laughs> çalışma bekliyoruz. Çalışmalarını istiyoruz. Ee, buna istinaden devamında e, birkaç tane daha mevcut şeylerimiz var. Ee, yukarı Emirgan Konakları dediğimiz alanda bir ışıklandırma eksiğimiz var. Havalandan itibaren Emirgan Konaklarına kadar, yani Kumara Mahallesi yolu diye nitelendirdiğimiz yerden havalanı alanında belediyemizin enerji ile görüşerekten buradaki ışıklandırmayı, yani Kastamonu'ya giriş alanımızın güzel olması için buradaki ışıklandırmanın güzelliği, çünkü bunu birkaç kişiden bayağı bir talep oldu. Dışarıdan gelenler de dediler gece muhtarım bu alanda havalandan işte şeye kadar, e, tekstile kadar ışıklandırma var. Oradan aşağı geliyoruz, bu taraf karanlık, burada da bir ışıklandırma yapılmasını e, talep ediyoruz. Diyeceklerim bundan ibaret. E, Sayın Gün, e, Güncel Gaz, e, Güncel Haber'e de teşekkür ediyorum buraya geldikleri için. Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.